Hayatım, standartlarını yükseltmenin vakti gelmedi mi? Bal perilerime merhabalar, tüm mucizeler sizinle olsun. Bugünkü bölümümüze hoş geldiniz. Hayatta kalma modundan nasıl çıkacaksınız? Eğer benden ve ekibimden sezgisel, astrolojik, numerolojik, tarot danışmanlığı almak isterseniz aşağıya bıraktığım linkten benimle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda yeni kitabım İlahi Dişil Enerjinin Karanlık Tezahürü yayında. Eğer tehlikeli bir kadın olmak ve özünüze dönmek istiyorsanız mutlaka okumanızı öneririm tatlım. E hadi başlayalım o zaman. Bu video tamamen vücudunuzu iyileştirmekle alakalı. Birazcık içsel çalışma yapalım. Mesela en yaygın sorunlardan biri, sindirim sorunlarınız var mı? Eğer sindirim sorunlarınız varsa hayatınızda size kaos getiren bir erkek vardır demektir. Stresli bir şekilde büyüdüğünüzde ve başkalarının duygularını sünger gibi emdiğinizde, yani aynen bir sünger Bob gibi <laughs> onların enerjilerini emdiğinizde sindiriminiz bir sorun olduğuna dair sinyal vermeye başlar. Aslında çoğu zaman ne yediğinizle alakalı değil, hangi duygularla yediğinizle alakalı. Bunun neden olduğunu ve bunu nasıl şifalandırabileceğinizi size öğretmek istiyorum. Çünkü ben <laughs> hayatım boyunca sindirim sorunlarıyla yaşamış bir insan olarak ay korkunçtu, gerçekten korkunçtu. Aynı zamanda benim hayatta kalma modundan çıkarak bolluk bilincine geçmeme de yardım eden bazı şeyler oldu. Tabii ki hala hayatımda kıtlık bilincine sahip olduğum alanlar olabilir. Onların üstünde de çalışıyorum zaten. Theta Healing'le, ne bileyim hipnotik şifayla onların hepsini yapıyorum. Her hafta bir şeylerle uğraşıyorum falan. Yani sonunda bana daha da iyi geliyor. Kendi enerji alanım ortaya çıkmaya başlıyor vesaire. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Neden bu kadar mücadele ediyoruz sizce? Hayatta kalmak tam olarak ne demektir? Dengenizi, sağlığınızı ve hayata güvenmeyi seçtiğinizde evsiz, barksız ya da aç kalacağınızı düşünüyor musunuz mesela? Olması gereken şeyin, bu güvenin çok saçma şeylerle ilişkilendirildiği bir gerçekliğe sıkışarak doğuyoruz. Atalarımızdan gelen o kıtlık bilincini dönüştürüyoruz aslında. Kaygı, depresyon ya da sindirim sorunlarının asıl nedeni düzensiz bir sinir sistemidir. Sizin sinirlerinize dokunan biri var. Size kendinizi güvende hissettirmeyen bir şeyler var etrafınızda. Hem etrafınızda hem de içinizdeki tezahürü bu zaten. Dışarıda olan içeridekinin yansıması. Sinir sisteminiz vücudunuzu güvende tutan şey. Eğer herhangi bir şekilde stresli hissediyorsanız sinir sisteminiz bozulmuştur. Ya da sizden beslenen birileri de olabilir. İki haftadır falan aynı şekilde ben de yaşadım. Biri enerjimden besleniyordu. İşte bağları kestik, enerji alanından temizledik falan şifacılarımla. Çok zorlu bir süreç <laughs> geçirdim. Yani bir haftadır, on gündür falan geçen videoyu çektiğimde iyiydi. İyiydim gibi ama daha anlamamıştım ne olduğunu. Psişik saldırıya maruz kaldım resmen. O saldırı altındaydım ve sinir sistemim çok bozulmuştu. Çünkü saldırı altında olduğunuzda beden biliyor bunu.
Yani zihinsel olarak bilmek zorunda değilsiniz. Beden, beden biliyor. Beden her şeyi biliyor. Beden her şeyi anında alıyor. Biri sizi yargıladı mı? Beden alıyor. <laughs> Bu tarz ortamlarda bulunmamak da gerekiyor. Yani şu aralar mesela on gündür falan evden çıkmak istemiyorum hiçbir şekilde. Ben deniz kenarında oturuyorum. Denize gidiyorum. Oturuyorum böyle babaanneler gibi. Bu aralar yaptığım en güzel aktiviteler bunlar. Yani denizin kenarına gidip böyle salıncaklı sandalyede oturmak. <laughs> Bir şeyler yemek, spora gitmek ve kimsenin olmadığı saatleri tercih ediyorum. Çünkü insanlarla herhangi bir şekilde konuşmak istemiyorum. Sinir sistemim çok bozulmuştu. İnanılmaz bir bozukluk içindeydim. Sindirimim falan bozulmuştu. O yüzden dedim ki hani evet, şimdi ben e, bu sinir sistemi ve sindirim sorunlarıyla alakalı biraz konuşayım. Çünkü size de bir şekilde psikik ya da herhangi bir şekilde saldırıyordur insanlar enerji bedeninize. O yüzden iyi dinleyin, nasıl iyileştirebileceğinizi konuşalım bunları. Sinir sistemi bozulduğunda sindirim sisteminiz de bozuluyor. Ya bunlar böyle birlikte gidiyorlar, tamam mı? Bunu öncelikle anlamanızı istiyorum. Kaygı ve depresyonla mücadele etmeye başlıyorsunuz. Böyle ilahla olan bağınız kesiliyor. Bir haftadır ne çektiğimi ben biliyorum gerçekten. Hani öyle bir şey yaşadım ki, öyle bir bağ kopukluğu yaşadım ki buram böyle kapkaraydı yani, hissetmiştim. Sonrasında kalibre ettik falan filan. Şu an çok şükür çok iyiyim yani. Buna siz de maruz kalabilirsiniz. Okay? Yani herkes maruz kalabilir ve kendimizi korumayı öğrenmemiz gerekiyor. İnsanların bize ne kadar saldırdığını görmemiz gerekiyor. Bu erkekler için de geçerli. Yani özellikle büyücülük yeteneklerini keşfetmiş erkekler. Çünkü sizin enerjinizden besleniyorlar ve frekans bağı kuruyorlar. Enerjinizi geri çektiğinizde hiçbir şekilde onlarla konuşmamanız gerekiyor. Spiritüel boyutta olan o savaşı anlatıyorum size. Beni iyi dinleyin o yüzden. Enerjetik bedende insanların size ne verdiğini, içlerinden ne düşündüğünü, akıllarından neler geçtiğini gördüğün, görmek bazen lanete dönüşebiliyor yanlış yerdeyseniz. Bu yeteneklerimiz hepimizin enerji alanında var. Somuttan o soyuta geçişte kendinizi gerçekten korumayı öğrenmeniz gerekiyor. Ben kendimi şu an mabetimde korumayı öğreniyorum. Yani bütün o sihirler, bunları ben de öğreniyorum bu arada. Hani kendi içimde bunları iyice kalibre ediyorum, iyice bağlanıyorum. Zaten içimdeki o enerji biliyor bu arada. Hani benim ekstra ders almama falan gerek yok. İçimdeki enerji biliyor. Şifa yapmayı da biliyorum. Her şeyi biliyorum aslında ama tap into the energy yani. Hani o enerjiyi birazcık şey yapmak gerekiyor. Tap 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 tap. Ona bir dokunmak, onu bir uyandırmak gerekiyor aslında. Şimdi size bu sinir sisteminizi düzenlemek için bayağı ipuçlarım olacak. Hani ne yediğinize kadar aslında çok fazla şeyden bahsedeceğim size. Sinir sistemini böyle kendi bedeninizde bir ağaç gibi düşünün, tamam mı? Zaten hatta e, sinir sisteminin fotoğrafına bakarsanız o ağlar, kordonlar nereye uzanıyor falan diye bir ağaca benzer. Yani aslında o ağaç sizin bedeninizde yaşıyor sinir sisteminiz olarak. Mesela ilişkilerle alakalı bir zorluk mu yaşadınız? Kalp çakrası.
Ya da işte hissi alanınız ya da sezgileriniz, o dişil merkezleriniz, tamam mı? Çünkü erkek enerjisi de eril enerji de bundan kullanmaya başlıyor ve enerji alanınıza sızmaya başlıyor. Buna hiçbir şekilde izin vermemeniz gerekiyor. Siz kalpten yaklaşıyorsunuz, empatiyle konuşuyorsunuz. Bakın kulağım çınlıyor yine. Sol kulağım çınlıyor. Onlara izin verdiğinizde enerjinize girmelerine vesaire ne oluyor sonra? Sonuç hüsran. Sizden beslenmeye başlıyorlar ve o enerji kalıyor. Lingers. Bedeninizde o sinir sistemi bozukluğu olarak kalıyor. Hala o enerjiyi taşıyorsunuz bedeninizde ve sinir sistemini düzeltmek için belirli çalışmalar yapmanız gerekiyor. Şifa ile enerji alanınızı temizlemeye özen gösterin. Ben niye bu insanı sürekli düşünüyorum? Çünkü hala enerji alanında. Tamam mı? Çünkü hala sinir sisteminin o halkalarına sıkışmış o adam. Yani vücudunuzda ya da sinir sisteminizde herhangi bir şekilde bir düğüm olduğunda, bir sıkışıklık olduğunda bütün sinir sistemi bozulmaya başlıyor. Diyorsunuz ki <laughs> bana bir şeyler oluyor şu an. Ne oluyor bana ya? Hiçbir şekilde gelişmenizi, büyümenizi istemiyorlar. Sadece sizi bir kaynak olarak görüyorlar. Beslenmeye çalışıyorlar. Ay, öyle yorucu ki. O bağımı kesti ya. Bana resmen büyü yaptılar. İnanılmaz bir şey. Enerji alanınızı lütfen koruyun. O koruma topunun içine girin. O ışık balonu mudur? Nedir artık yani hani o balonu yaratın, anladınız mı? O olmadan olmuyor. Sinir sisteminize kimsenin müdahale etmesine lütfen izin vermeyin. Kimsenin sizde beklenti oluşturmasına izin vermeyin. Sözünü tutmayan insanlarla hiçbir şekilde görüşmeyin. Kendi içinizde istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz zaten. Kimsenin sözüne ihtiyacınız yok. Kimsenin müdahalesine ihtiyacınız yok. Konfirmasyon doğrulama geldi. Dırınk. Bütün kız kardeşlerimin enerji alanlarının korunmasına niyet ediyorum ve bolluk ve bereket daima bizimle, ışık balonuyla çevreleniyoruz. Herkes kendi ilahi kaynağından o enerjiyi çeksin. Yani şu anda mükemmel aksın yani o güzel enerji. Bembeyaz bir ışık. İlahi kaynağımızdan, alanımızdan aksın, sizlere de aksın. Mükemmel bir enerji aksın. Bütün hafta boyunca sizin enerji alanınızı temizlemesine niyet ediyorum. Eğer aklınızda ya da enerji bedeninizde herhangi bir şekilde sürekli düşündüğünüz şeyler varsa bütün enerji alanınızdan temizlenmesine ve bu ilahi kaynaktan gelen enerjiyle temizlenmesine niyet edelim. Lütfen kendiniz için bunu söyleyin. Ben de niyet ediyorum. Siz de niyet edin. Enerji alanımızda bize ait olmayan bütün enerjiler enerji alanımızdan çıkıyorlar. Bir daha asla geri dönmeyecekler. Bir daha asla bize ulaşamayacaklar. Biz koruma altındayız. İlahi koruma altındayız ve bembeyaz bir ışık taç çakramızdan giriyor. Bütün enerji alanımızı temizliyor. Köklerimize bağlanıyoruz. İstediğimiz her şeyi elde edebiliriz. Önümüzde hiç kimse engel oluşturamaz artık.
<sighs> Yani bu söylediklerimin önemini anlamanızı istiyorum. Yani gerçekten bunlar fasafiso değil ya. Sizin enerji alanınızın korunmasına niyet ediyorum lütfen. İlahi kaynak, bütün beni izleyenlerin, bütün video süresince, bütün hafta süresince enerji alanları korunsun. Bütün kız kardeşlerime yanlış yapan herkes cezasını bulsun. Sen yap. Sen o ilahi adaleti sağla bizim için. Yani taç çakramda şu an o enerjinin döndüğünü hissediyorum. Yani tık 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 geliyorlar yani o beyaz işçiler gibi düşünün. Geliyorlar, temizliyorlar. Şu an mor bir ışık görüyorum mesela sezgilerinizde o enerji size de aksın. Kendi yaratım gücünüz size aksın. Kalp merkezinizde empatinizin sömürülmesine asla izin vermeyin. Özgürce nefes alın. Nefes almaktan lütfen korkmayın. Çünkü sizi ilaha, bedeninize bağlayan şey nefesiniz. Nefesiniz eğer sığ oluyorsa demek ki burada anlamanız gereken şey kendi bedeninize daha fazla bağlanmanız ve sinir sisteminizi o aldığınız nefesle düzenlemeye başlamanız olacak. Mesela bunun için size önerebileceğim bir şey var. Yani konudan çok sapmadan devam edeceğim ama dört dört sekiz nefesi, buna kutu kutu nefesi falan diyorlar İngilizce'de, box breathing diye. Şimdi dört saniye nefes alıyorsunuz. dört saniye tutuyorsunuz. sekiz saniye veriyorsunuz. Bunu beş dakika, on dakika yapabilirsiniz, tamam mı? Bize ait olmayan bütün enerjileri sahiplerine geri gönderiyoruz ve ilahın sevgiye dönüştürmesine, bizim yolumuzda bize basamak, daha da yükselebilmek için bize basamak olmasına niyet ediyoruz. Daha da yükseleceksiniz. Yaşadığınız her şey sizi daha da yükseltecek, tamam mı? Ben neden bu yaşandı demiyorum ama bunun beni daha da yükseltebileceğinin farkındayım. Çünkü şu an daha çok e, psişik korumaya kendimi açıyorum diyebilirim. Psişik korumaya, mental enerji, duygusal korumaya kendinizi açmayı ve bunu öğrenmenizi gerektiren bir süreçte demek ki. Yani kendim için bunu diyorum. Neden oldu diye sorgulamıyorum hani. Demek ki psişik korumayı daha çok öğrenmem <laughs> gerekiyormuş. Hani özellikle bu e, şöhret kazanımı, insanların beni izlemesi, takipçilerimin olması, bir sürü insanın altına yorumlar yapması vesaire. Açıkçası şunu düşünüyorum. Psişik korumanız olmadığında bu sizi kötü etkilemeye başlıyor. Depresyona giriyorsunuz vesaire. Ama psişik korumanız olduğunda sosyal medya sizi o kadar etkileyemiyor. <laughs> Yani mesela hani şundan bahsediyorum. Yani ben de yeni yeni ünlü olmaya başlıyorum. Onun, onun yolculuğundayım. Yani insanlar tanımaya başlıyor. Tanınma yolculuğundayım. Görünür olabilmek vesaire ateş elementinden geliyor.
Kendi içinizde bir şeylere başlamak ama görünür olmaktan korkuyorsanız mesela Theta Healing'le ya da görünür olma korkularıyla alakalı çalışabilirsiniz. Psişik korumayı öğrenebilirsiniz. Bunlar yani kendi yolculuğunuzda size kendinizi daha rahat hissettirebilecek şeyler olabilir mesela. O yüzden hani korkmanıza gerek kalmaz, endişelenmenize, anksiyete ya da stres duymanıza gerek kalmaz. Çünkü insanların size kötü yorum yapması, iyi yorum yapması o kadar etkilememeye başlar. Zaten etkilenmiyordum ama belirli insanlarla frekans bağı birebir kurduğunuzda yani korkunç size büyü yapabilecek <laughs> insanlar var. Tamam mı? İnsanların büyücü kabiliyetleri var. Buna her ne kadar böyle oturup huu falan diye yapmıyorlar belki ama yani bir şekilde düşüncesel olarak o güçleri var. Onu çalıştırıyorlarsa, sizi manipüle etmek, kontrol etmek istiyorlarsa yapabiliyorlar. Sizin gerçekliğinizi böyle oluşturmaya başlıyorlar. O gerçekliğinize sızıyorlar. Anladınız mı? Çok dikkatli olun lütfen. Bütün kız kardeşlerim, sizi gerçekten böyle kanatlarımın altına alıp korumak istiyorum. Yani şu an o fotoğrafı alabiliyor musunuz? Vizyonu alabiliyor musunuz? Kanatlarımın altındasınız. Tamam mı? Yani bunun için çalışacağım ben. Hayat boyu ben bunun için çalışıyorum. Bu kadar. Yani tüm sindirim sorunlarınız, bağırsak sorunlarınız ikinci, üçüncü çakra arasında bir enerjinin sızmasıyla başlıyor, tamam mı? Birinci çakranızda özellikle güç akmamaya başlıyor. Doğadan gelen, dünya anneden gelen vesaire. Şu anda nerede bir rahatsızlık var gibi? Çok şükür ben şu an iyiyim ama sizin için soruyorum. Hani herhangi bir rahatsızlık varsa mesela karnınızda bir sıkışıklık var, bir hazımsızlık var değil mi? Ya da bir bağışıklık sorununuz var, sürekli hasta oluyorsunuz. Olabilir. Tüm sorunlar sinir sisteminize bağlı. on sekiz yaşından beri veganım. Herhangi bir şekilde e, et ürünleri, süt ürünleri ya da glutenle birlikte onların hiçbirini tüketmiyorum. Çünkü kendi içimde fark ettiğim şey benim bedenimin, özellikle bir kadın olarak bedenime, bedenimin bunlardan hoşlanmadığını fark ediyorum. <laughs> Yediğimde yani istemiyorum ya falan modunda o hazımsızlığı yaratıyor. Çünkü beden reddediyor. Tavuğun poposundan çıkan bir şey yiyorum falan. Hani böyle sorgulama dönemine girmiştim. Dedim yani burada bir yanlışlık var ya. Hani ben anne sütü okey de yani neden buzağının sütünü içiyorum? Sinir sisteminizi aslında düzenlerken çocukluktan geliyor çoğu şey şifalanması gereken. Mesela ben kendime baktığımda sürekli bir stres altındaydım vesaire ve memnun etme üzerine yaşıyordum. Birini memnun edemediğimde ya da ne bileyim bir sıkıntı olduğunda duygusal olarak ilişkilerde, arkadaşlıklarda sinir sistemim bozuluyordu. O yüzden mesela uzun süre hayatıma kimseyi almadım. Ne arkadaş ne ilişki, izole yaşadım. Manastırlara kapadım kendimi falan elli gün. Yani hiç bir şey yapmadım falan. Mükemmel bir sinir sistemine sahiptim. Sonra çıkıp ilişki kurmaya başladığımda hmm, dedim burada şifalanması gereken başka bir şey var. Bu aynı zamanda bedeninizden utanmanıza da neden oluyor bu arada. Mesela siz aslında şişman değilsiniz çoğu zaman. Bunu biliyor musunuz? Aslında sadece şişkinsiniz. O şişkinliği hazımsızlığa atmanız gerekiyor üstünüzden. Anksiyete, işte stres, bunlarla baş ediyor olabilirsin ama şişman değilsin.
Ya bu aslında bedene, bedenden utanarak daha fazla işkence yapmanıza neden oluyor. Kadınlar, şişman değilsiniz. Yanlış besleniyorsunuz ve sinir sisteminiz dengede değil. İlk adımınız daima değişme niyet etmek olsun. Başka bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Şimdi düzensiz bir sinir sistemi olduğunda vücudunuz ne diyor biliyor musunuz? Ya savaşacaksın ya kaçacaksın. Vücut sürekli stres altında hissediyor. Mutlu olmuyor. Diyor ki öf, ben burada olmak istemiyorum. Kaçacağım. <laughs> Ya da ben savaşacağım kendi avına göre karşısındaki kimse. Ama işte dediğim gibi vücut stresi altında olduğunda hayatta kalma modunda oluyorsunuz. Hayatta kalmanız gerekiyor. Hayatta kalma modu bu. Düzensiz sinir sistemi hayatta kalmaktır. Kendiniz böyle saçma sapan şeylere tepki verirken bulursunuz falan. Normalde sizi rahatsız etmeyen şeyler sizde anksiyete ve stres yaratır. Çünkü enerji oraya akıyor. Çünkü enerji onu büyütüyor. Odağınız da aynı şekilde onu büyütmeye başlıyor. Diyor ki mesela stres var burada değil mi? Stresi düşün, düşün, düşün. E, büyümeye başlıyor. Onu düşünmeyeceksiniz. E nasıl düşünmeyeceksiniz? Belirli şifa çalışmalarıyla sinir sisteminizde, yani kendinizin güvende olduğunu hissettirmeniz gerekiyor. Öyle meditasyon çalışmaları falan da çok etkilidir mesela. Yani ama doğru meditasyon yapacaksınız. Yanlış meditasyonlarda stresi düşünürsünüz. Yani frekansı yükseltmek kolaydır ama o titreşimde tutmak gerekiyor. Onu öğrenmeniz lazım. Hani bu benim de öğrendiğim bir şey. Hani hayat çünkü bir frekansınız yükseliyor, mükemmelsiniz. Bir bakıyorsunuz bir şey oluyor. Ah, ben şimdi eğer bunu düşünürsem frekansım düşecek. Düşünmeye değer mi? Sonra düşünmeye değmez falan. Doğrulama geldi. E, düşünmeye değmez. Devam edelim frekansımızı yükseltmeye. Doğru meditasyonda şunu yapacaksınız. Güzel şeyler düşüneceksiniz. Yapmak istediğiniz şeyleri düşüneceksiniz. Doğru nefes alacaksınız ve bedeninizi rahatlatacaksınız. Öyle bir dönüş haline gelecek ki enerji böyle saat yönünde her yere böyle bembeyaz ışıklar tepe çakranızdan gelecek. Ve sizi rahatlatacak. <sighs> Bilmem kaç yüzyıl önce mağara kadını ve mağara adamları olarak yaşıyorduk hayatımızı, değil mi? Ayılar bizi kovalıyordu, kaplanlar, her an tetikteydik. Yani bedenin rahatlama imkanı yok. Bir an mağarada oturuyorsun, ayı girebilir. Böyle bir durumdaydık ama hala günümüzde bu sinir sistemine sahipsek bir sıkıntı var demek ki. Mızraklarla kendinizi savunmak zorunda değilsiniz. Böyle bir anksiyete ve stres içinde yaşıyorsanız yaşadığınız dönemle uygun değil. Yani atalarınızdan gelen de bir şeyler olabilir. İlla kendi hayatınızdan değil. Hayatta kalmak için o kadar enerji harcıyoruz ki. İnanılmaz bir şey. Halbuki bedene sorsan hayattayım der. Ben hayattayım zaten. Niye hayatta kalmak için uğraşayım ki? Hayattayım zaten, yaşıyorum. Bir öğün yemediğinizde ölmüyorsunuz. Vücudun sürekli anksiyete ya da stresle baş etmesi çok tehlikeli bir durum yaratıyor aslında. Bu içsel travmaları falan da tetikliyor ve her şeyi üstünüze alınmaya başlıyorsunuz. İçinizdeki çocuğu şifalandırmak gerekiyor. Onun güvende hissetmesi gerekiyor ki sinir sisteminiz de güvende hissetsin. Toksik ebeveynlerle yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşamış olabilirsiniz.
Evinizde herhangi bir şekilde güvende hissetmediyseniz ya da istismara uğradıysanız, büyümenin stresli bir şey olduğuna dair bedeninizde herhangi bir sıkışıklık varsa hayatta kalma modundasınızdır. Gereğinden fazla yemek yerseniz ya da az yemenize rağmen hala şişkin hissediyorsanız, güvende hissetmediğiniz evin içinde başkalarının duygularını sünger gibi emiyorsanız maalesef hayatta kalma modundasınız. Şimdi içinizdeki çocukla nasıl bağ kurabileceğinize dair bazı şeyler anlatayım size. Günlük tutmak benim hayatımı kurtarmıştır. Çok samimi söylüyorum. Okuduğum o spiritüel kitaplar falan neyse. Ama günlük tutmak resmen şöyle bir şey var. Ellerinizde sezgisel bir kanal var, tamam mı? Mesela siz kendi içinizde bir şeyler yazıyorsunuz ya. Sadece zihninizden geçenleri değil. Zihninizde öğrenmeniz için sizi o kanala sürükleyen bir şey var. Eliniz bazen kendi kendine yazar. Ve ben yaza yaza bunu geliştirdim. Yani bilmiyordum bile ne olduğunu. Sonradan böyle e, sezgisel olarak, psikik olarak aktive edildim. Sonra dedim ki ellerimizde de varmış vesaire, şurada spiraller falan filan. Dedim ah, demek o yüzden benim ellerimden akıyormuş bu bilgi yani. Ben bilmiyordum ki. Böyle hayatınızda yaşanan şeyleri anlama sürecine girdiğinizde öncelikli olarak bir direnç gelebilir. Tabii ki de gelecektir. Yani çünkü bu kadar yaşandı. Ben bunu yaşanmasına mı istedim <laughs> falan gibi bir e, savunma mekanizmasıyla yaklaşıyoruz bazen ama e, burada yapmanız gereken şey olanı olduğu gibi kabullenmek. Burada öğreneceğiniz bir şey var demek ki, tamam mı? Hiç kimse hayatınıza boşu boşuna girmiyor. Şunu yaşamam gerekiyordu ki şunlar açığa çıksın, şunları öğreneyim gibi bakmanız lazım her şeye. Çünkü yaşanan hiçbir şey boşuna yaşanmıyor. Bu farkındalıkları zaten içsel görünüz olarak almaya başlıyorsunuz ve hayatınızda nasıl kullanabileceğinize dair bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Olumlamalar ve frekans müzikleri. <laughs> Frekans müziklerinin gücü adına. Frekans müzikleriyle uyuyorum. Kuantum sıçramaları olsun, işte paralar gelsin olsun. Mesela ben hasta mı oluyorum? Boğaz çakrasıyla alakalı frekans müzikleri açıyorum. Regl sancım mı var? Açıyorum bir frekans müziği ve onunla uyuyorum. Bu kadar mı etkili olur ya? Sabah dişlerimi fırçalıyorum böyle. Frekans müziği çalıyor arkada. J B L açık. Sonra diyorum ki altınlar üstüme düşüyor. Bolluk bereket istiyorsanız frekans müzikleri de dinleyeceksiniz her gün. Onlar inanılmaz işe yarıyorlar. Çünkü gece dinleyince bilinçaltına ulaşıyor. bin yüz on bir frekansı vardır mesela. bir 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 bir. Yani içimdeki tanrıça der ki ondan bahsediyorum. Bu müzikler beni var ya, görülmeyenin ötesine geçmişimdir zihinsel olarak. Özellikle sinir sistemini resetlemekle alakalı frekans müzikleri var. Onları yapabilirsiniz. Böyle hayatı yavaş yavaş, anı yaşamaya başlarsınız vesaire. Ellerime bak, şu yüzüğün duruşuna bak, parmaklarıma bak. İstediğim her şeyi yapabilirim <laughs> falan. Böyle bir kafaya giriyorum. O sinir sistemi düzeldiğinde anı yaşamaya başlıyorsunuz. Anı yaşamak böyle bir şey. Bedeninize ne kadar şükran duyarsanız kendinizi o kadar sevmeye başlıyorsunuz. Çünkü beden her şeyi hissettiğiniz, her enerjiyi aldığınız alan. Dişil enerjinin o yumuşaklığa ihtiyacı var. O güvene ihtiyacı var. Mesela bir erkek herhangi bir şekilde size o güvenli alanı sunamıyorsa hayatınızda hiçbir yeri olmamalı. Gereksiz yere sinir sisteminizi bozacak. <laughs> Ne gerek var? Goodbye. Bye bye. Kendimi seviyorum falan demek değil. Dengedeyim ben demek değil aslında.
Öyle olumlama yapabilirsiniz istediğiniz kadar ama duygularınıza ne kadar önem verdiğinizle alakalı. Doğru olumlamaları yapmak gerekiyor o yüzden. Her olumlama sizin için etkili değil maalesef. Her mantra size işlemiyor. Kendinizi gerçekten sevip sevmediğinizi öğrenmek istiyorsanız bedeninize bakın. Ne kadar güvende ve rahat hissediyorsunuz. Kendinizi seviyor musunuz? Bakayım bir. Hayır, anksiyete var hala. Çözülmemiş daha. Onu çözmemiz lazım. Ona bir yatırım yapmamız lazım. Temizlememiz lazım. Kendinizi o kadar seversiniz ki vücudunuz iyileşmeye başlar. <laughs> Yani öyle bir şey. Kadın olarak başkalarını memnun etmek üzerine yaşıyorsanız, başkalarını işte hizmet etmek üzerine yaşıyorsanız sinir sisteminiz bozulmaya başlar. Anksiyete verir. Çünkü herkesi mutlu edemezsiniz. Herkesle iyi anlaşamazsınız. Öyle bir şey yok. Bazı insanlar sizi sevecek, bazıları sevmeyecek. Kutuplaşmada, dualitede yaşıyoruz. Bir insanın sizi sevmesi için hiçbir şekilde uğraşmanıza gerek yok. Seven sever. Seven olduğunuz gibi sever. Olacak. Sınırlarınızı deneyecekler size bir şey öğretmek için. Hala orada öğrenilmesi gereken bir şey var demek ki diyor. Dinlediğiniz müziklere de çok dikkat etmeniz lazım. Mesela hani böyle hip hop, rap falan dinliyorsanız kadına hiçbir şekilde <laughs> saygı duymuyorlar. Frekansı bozuk mu müziklerin? Bu tarz şarkılar da dinlemeyin. Frekans müzikleri dinleyin ya da ne bileyim açın şöyle bir Kundalini Tantrika uyandıran güzel müzikler, bedeninizi falan şey yapın. Ya mesela şunu yapmanız lazım her gün. Yılan gibi kıvrılmanız lazım. Sizin elementiniz su. Bedeninizin böyle su gibi şey olması lazım. Oynaması lazım yerinden. Tam dişil enerji alanı. Kendinizi gerçekten sevdiğinizde mesela <laughs> toksik bütün insanları hayatınızdan çıkartırsınız. Çünkü kendinizi ve sağlığınızı öncelik yaparsınız. Her anlamda sağlık. Şu an benim hayatımda daha önce de söylediğim gibi hayatımda en değer verdiğim şey huzur. Yani haklı olayım yeter değil. Huzurlu olayım yeter. Yani lütfen kendini haklı zannedebilirsin istediğin kadar. <laughs> Umurumda değil. Ben huzurlu olmak istiyorum. Benim amacım bu. Ben huzura gelmişim buraya. Başka bir şey istemiyorum ya. Huzur yani. Mental huzur. Fiziksel sağlık. Kendimi kökleyebildiğimde bana gelen bolluk ve bereket. Bunu ailemle ve sevdiklerimle paylaşabilmek. Saçma sapan insanlara verdiğiniz sevgiyi kendinize akıtın. Gerçekten öyle ilahi kanaldan ay böyle kalbime kalbime güzellikler, mucizeler gelsin yani. Mesela saatlerce uyuyorsunuz ama dinlenmiş hissetmiyorsunuz. O zaman aslında sinir sisteminiz bozuk. Bu arada mesela scrolling yapıyorsunuz ya telefonda, bir şeyler izliyorsunuz sürekli. O sinir sistemini çok bozan bir şey. Çünkü sürekli enerji değiştiriyorsunuz. Çok kötü bir şey. Aslında herkes deli bence. Yani herkes delirmiş halde. Ben ne zaman böyle dengede hissetsem telefonu elimde tutmak beni çok rahatsız ediyor. Bilgisayar o kadar rahatsız etmiyor ama telefon beni çok rahatsız ediyor. Siyah ekranlar kötü ruhların geldiği enerjidir. Yani bunu da söylemiş olayım. Yani biraz korkutmasın ama bilgisayarımı tutuşluyorum <laughs> mesela. Evden çıkmak mantıklı gelmemeye başladı. Hani şey gibiyim.
Yani kötü niyetli çok insan var. Ve bu benim sorunum değil. Kanıtlamak için hiçbir şey söylememe gerek yok. Olduğunu biliyorsunuz zaten. Kötü niyetli çok insan var. O onun kendi yolu, kendisi seçmiş. Şeytan olmayı kendisi seçmiş. Hayatımda barındırmıyorum ya. Bitti gitti benim için. Ne güzel enerjiler ya. Güneşin enerjisi, ayın enerjisi, bütün elementlerin ruhları benimle olsun. Güzellikler, mucizeler getirsin. Ben başka bir şey istemiyorum hayattan yani. İyi insanlar da var ama. Yani sinir sisteminizi dinlendirmeyi öğrenmeniz lazım. Güzel beslenmeniz lazım. Mesela sivilce görüyorsunuz. Yüzünüzde sivilce falan mı var? Neden? Stresten. Sinir sisteminiz bozuk çünkü. Yediklerinizden. Sinir sisteminiz bozulunca kötü besleniyorsunuz. Kötü beslenince sivilce oluşuyor. Yani döngü bu. Öncelikli olarak nasıl bir enerjide olduğuma bakayım. Sonrasında bu enerjinin benim içimde tetiklediği duygulara bakayım. Hani ne yapmamı istiyor? Bazısı kötü alışkanlıklara yöneltiyor. Kalbinizde anksiyete varsa belki sigara içiyorsunuz. Hepsini böyle kendi yolculuğunuzda araştırıp öğrenip ona göre kendinize uyarlamanız lazım. Yani kendinizi iyi hissetmek için hiçbir şey yemeden oruç tutmak ya da ne bileyim saatlerce uyumak zorunda değilsiniz. Yani çok az uykuyla da çok güzel bir sinir sistemine sahip olabilirsiniz. Bu sizin kendi hissettiklerinizle alakalı. Ve o stresi beslemeyen tercihler yapmanız lazım. Yani düşük frekanslar ölüm enerjisi getirir. Mesela et yediğinizde de zaten o ölüm enerjisini almış oluyorsunuz. Düşük frekans oluyor. Hissizleşmenize neden oluyor. Empati duygunuz körelmeye başlıyor. Çünkü size yapılmasını istemediğiniz şeyler başka bir hayvana yapılmış ve onun bedenindeki o korkuyu bedeninize alıyorsunuz. Korkunç bir şey. Çok et yiyen insanlar da çok sinirli olur mesela. Çünkü o duyguları şey yapamıyor kendi içinde, sindiremiyor. Kadınlar daha bedene bağlı yaşadıkları için söylüyorum bunu. Herhangi bir şekilde et yiyorsanız, bedeninize o ölü enerjisini alıyorsanız, çok fazla et yiyen bir erkekle birlikteyseniz de aynı şeyleri yaşayabilirsiniz. Çünkü alıcısınız. O enerjiyi alıyorsunuz. Çok yobaz bir erkekle birlikte olduğunuzda da, çok kısıtlayıcı bir erkekle birlikte olduğunuzda da aynı enerjiyi alıyorsunuz içinize. Rahminize alıyorsunuz, kalbinize, sezgilerinize, kafanız karışıyor. Bu enerjilerden uzak durmak lazım. Sigara içiyorsanız kesinlikle kalp çakranızda bir sıkıntı vardır. Orada o enerjiyi o şekilde besliyorsunuz. Yani doğru nefes almıyorsunuz. Cildinizin parlaması varken, bol su içip kendinizin sağlığınıza yatırım yapmak varken, bilincinize yatırım yapmak varken, bu düzensiz sinir sisteminin size nereden geldiğini <laughs> gördüğünüzde, bu düşünce kalıplarını da iyileştirdiğinizde ya da o alışkanlıkları beslemediğinizde iyice şifalanacaksınız. Özellikle sinir sisteminizi şifalandırmak istiyorsanız bu tavsiyelerimi iyi dinleyin ve uygulamaya başlayın. İyi alışkanlıklar benimseyin, tamam mı? İradenizi güçlendirin. Umarım siz de kendi içinizde o iradenizi geliştirebilirsiniz ya da geliştirdiyseniz ve daha da güzellikler getirsin size. Şimdi size toprağı yüksek biri olarak <laughs> enerjimi dengelemek için ne yaptığımı göstermek istiyorum. Komiğinize gidebilir ama toprak burçları beni çok iyi anlayacaktır. Kendini sevmek, bedenini sevmekle alakalı. Şu.
Omuzlarımı öpmek. Bayılıyorum omuzlarımı öpmeye. Yani kendime sarılmak mesela. Ay, bu kadar güzel bir terapi yok yani. Bir gece mesela ben böyle uyuyordum ve kendime böyle sarılmışım. Baş melek Mikail'in bana sarıldığını falan hissettim. Dedim ki yani şu an bir şey bana sarılıyor. Ben hissediyorum ruhi olarak ve ben de ona sarılıyorum. Ne bu? Sabah uyandığımda dedim kendi kendime, wow. Resmen bana melek sarıldı. Şöyle güzelce kendinizi sevin ya. Kendinizi şöyle güzelce sevin, güzelce sarılın. Öpün kendinizi. Derin nefes alın. Çok, o kadar rahatlatan bir şey ki. Yani ben bu yapmaya başladığımdan beri böyle falan oluyorum hani. Çünkü dışarıda sarılmaya değer insan görmüyorum şu an. Çok seviyorum kendimi deyin yani. Hani kendim için en güzel şeyleri yapacağım. En iyi kararları vereceğim. En iyi seçimleri yapacağım. Çünkü benden başka kimse yapmaz. Anladınız mı? <laughs> Yalnız olduğumuzdan değil. Ondan değil. Ama önce siz kendinize yapacaksınız. İnsanlar onu görüp size daha iyisini yapacak. Okay? Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tanrıçalarım, mucizeler sizinle olsun. Sinir sisteminiz daha da böyle rahatlasın. Çok güzel şeyleri, bollukları, bereketleri kendinize çekmeye başlayın. Tamam mı hayatım? Danışmanlıklarıma, kurslarıma ve kitaplarıma aşağıya bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere hayatım.